Emir aniden taştaki rakamların sırrını fark etti. Hemen konuştu.
Şimdi anladım. Burada birer, onar, yüzer ritmik sayma yapılmış. Eğer eksik rakamları bulursak şifreleri de bulmuş olacağız.
Bu sırada Miraç da başka bir durumu fark etti.
Eğer eksik rakamları bulursak büyükten küçüğe doğru sıralamamız gerekecek. Kapının üstünde çok sayıda sayı var. Eğer bu sayılardan doğru olanları bulursak kapının kilidini de açmış oluruz.
Aleyna şifreleri bulmaya ilk başlayan oldu.
İlk sırada onar ritmik sayma yapılmış. 56, 66, 76, eksik olan yere 86 gelmelidir. İlk sayımız 86.
Çocuklar bir süre sonra tüm sayıları buldu. Bu yüzden Aslı yeniden arkadaşlarına seslendi.
112, 86, 92 sayılarını büyükten küçüğe sıralarsak 112 büyüktür, 92 büyüktür, 86 olur. Kilit için ilk sayımız 112 oldu.
Gelin biz de hemen diğerlerini bulalım. Ne dersiniz?